Yeni bir seviye başlıyoruz. Lemon Box adlı bir seviye başlıyoruz. Yeni bir seviye bu. Yeni. Yepyeni. Hesabı ben biriktirdim. Yani video dışında arkadaşlar çok. Ben karakter çıkarttım. Onlar karakterim var toplam. O zaman yavaştan yavaştan başlayalım. Değil mi?
Too pretty for pain. Brawn and Brawn and Primo.
Aha. Belki
Ready for another?
Oley.
Let's get this party started.
Oha.
Time to take care of the weeds.
I'm detecting seismic activity.
Böyle falan. Bu kadarcık.
Totally legit. Over here.
Ha.
Yeah! This is so lame. I smell a rat.
Yok.
Brawl Stars forever!
Aynen. Ola.
I smell a rat.
Ben kural alacağım.
Settle this beef.
Hmm, bakalım. Yeni karakterler çıkartacağım. Birlikte yeni karakterler çıkartacağım. Eğer arkadaşlar bir efsane çıkarsa söyleyecektim. Lafı ağzıma sık sıktılar ya. Arkadaşlar eğer efsane çıkarsa senin için buradan üç beş yüz taş çekeceğim. Harbiden. beş üç yüz taş.
Let's go! Totally legit.
Ama efsane çıkana kadar bekleyeceğiz.
I'm detecting seismic activity. Is my name. Geology is my game.
Eee.
Let's do this.
Unutmayın abi şimdi yükseltmeyeceğim. Lakin atın altınmayacağım ki. Daha sonra olacak. Evet arkadaşlar ya bıktığımın oyununa reklamını ya bir dakika. Tamam arkadaşlar geri döndüm. Hemen bakalım başlayalım. Üç yazacak. Arkadaşlar eğer kapınız, gözünüzü herkes kapasın. Kapatsın. Ben de kapattım. Açtım. İnşallah kahretsin. Kapattım. Yukarıya bakıyorum. Kaç yazdı abi? Kaç? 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 Yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın kaç yazdıysa yorumlara yazın gerçeği. üç.
Arkadaşlar bakın. Burada ama önce hemen bu kutu açacağım. Belki şanslılar. Aç yazdı. Arkadaşlar şimdi. Agus, bakız, tıkı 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 tıkı. Dokuz. Öyle saçma cümle ki o. On iki. Şimdi. Efsane çıkma oranına bakalım. Oranına bakalım. Ee, Önderle Süper Ender'in çok düşük zaten. Fullledik. E, e, destansı çıkma oranı aşırı düşük. Bakın. Kendimi çizeyim. Yüzde sıfır ya. Çok büyük ya bu. Sıfır. Bakın. Yüzde sıfır olan çıkma oranı yüzde bin yedi yüz yirmi çok az ya. Gizemli çıkma oranı aşırı düşük. Efsane çıkma oranı bayağı yüz altmış dört ya. Aşırı düşükken efsane çıktı. Yüzde beş yüz, yüzde yüz. Sıfır yani. Oha. Kardeşimin hesabında yüzde sıfır ya. Yani son iki karakter kaldı. O da elimizde uçtu. Abi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bize ne çıktı? En son bal. Bal ne ya bu? Arkadaşlar şimdi o ücretsiz be beleşe kostüm severim de böyle bok. Bak ben şunu alırım. Şunu alırım. Sonra ben dükkanı değil, dükkanın yenilem ama ben niteyi almam çünkü çok kötü. Hemen ben reklam izleyip geleceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ben sizin için reklam izleyeceğim. Ama bu videonun şerefine like atın ya. Ne olur. Bu videonun şerefine. O zaman ben reklam izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar. Bu konu kostümüyle. Kostüm kostüm o kadar. Önemli değil ya, hadi. Yapmayacağım ben. Evet arkadaşlar. O P S G şeyle beleşe. Sevdim. Bak şuna ucuz ama. Deve. Deve baya. Pahalıymış. Kim taşıyor?
İlk savaş daha burada. Da bayağı para var. Evet. Aslında P S G kostümü ama P S G kostümü olarak saymıyor bunlar. Bunu Supercell. Ama aslında P S G kostümü. Arkadaşlar ben bugün altı bin kupa oldum.
Uncover the mystery of history.
Onu kayıt alamıyorum. Onu birkaç saat, onu birkaç saat, bu video yüklendikten hemen sonra açık kanalıma altı bin kupa olduğumu göstereceğim size. Bu video hemen yüklendikten sonra
Rosa is my name, botany's my game.
Time to go to work.
arkadaşlar hemen karşım söyleyeyim.
YOLO! Woo!
Irmak!
Let's settle this.
Irmak!
Chase you!
Neden ben temiz? Evet arkadaşlar çağırdım geldi. Arkadaşlar sonra e, cezalı kutu açılımı yaparız. Yani karakter çıktığında bana ceza ver. Hmm, gerçek boğazı değil. Bu çakma boğazı. Çünkü gerçek para harcayamam. Aa. Arkadaşlar bir dakika. Oyun güncelleşmiş mi ben bakacağım ya. Hem de gözünüzün önünde bakacağım. Ay Allah'ım ya. Oyun oynayacağız şimdi. Çık. Google Play'e gir. Heh. Bu Play Store. Hemen. Abi yap. Allah'ım açılacağım. Lemon Box. Evet. Son güncelleme. Ha bak ben bunu dedim. Evet. Yok bu boyamaymış. Evet tamam. Söylüyorsa tamam, sıkıntı değil, ben yüklerim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olacak. Görüşürüz. Bay bay.